Evet, ben başlayayım öncelikle. Bugün kalabalık bir ekip olarak geldik. Her şeyden önce aslında bugün burada Koçtaş'ın dijital dönüşüm yolculuğunda önemli role sahip iki firmayla yer alıyor olmak çok keyifli ve aynı zamanda heyecan verici. Ben bugün biraz Koçtaş'ta dijital dönüşüm yolculuğu veriyle hangi noktada kesişti ve Koç Dijital ve Chippin'le beraber başlayan yolculuğumuz aslında yolda neler deneyimledik hep beraber, onlardan bahsediyor olacağım. Aslında çokça müşteri deneyimi üzerinde durduk. Hemen hemen benzer sektörlerde aslında benzer ürünleri satıyoruz ama hepimiz müşteriyiz ve gözümüzde aslında markaları farklılaştıran şey süreçte yaşadığımız deneyim. Aslında aynı hassasiyeti markaların da bizimle beraber yaşıyor olması. Tabii ki müşteri deneyiminden bahsetmek için öncelikle müşterinizi tanıyor olmanız lazım. Günümüzde eski alışkanlıklarla müşteri verilerini analiz etmek, bunları Excel'lerle ve raporlamalarla yapıyor olmak çok mümkün değil. Çok büyük bir veriden bahsediyoruz aslında. Milyonlarca müşteri verisi üzerinde. Bu analizleri yapmak için aslında kuvvetli platformlara ve makine öğrenimi algoritmalarına ihtiyacınız var. Bizim de aslında bu noktada yollarımız kesişti Koç Dijital'le beraber. Koçtaş aslında 2019 senesinde veri odaklı bir firma olma hedefiyle analitik kültür dönüşümü yolculuğunu başlattı. Çok kuvvetli bir söylem, kültür dönüşümü diyoruz. Bunun içerisinde hem platform yatırımı, organizasyon, kurum olarak aslında bu kültüre adapte olma var. Dolayısıyla biz sadece bir platform yatırımı veya projeler olarak ele almadık bu yolculuğu. İş yapış şekillerini değiştirmekti ana amacımız. İlk etapta aslında veriyi özgür kılma, her bir paydaşın veriye çok esnek ve hızlı erişmesi, özellikle kendi iş senaryolarını veriden anlam üreterek hayata geçirmesiydi yolculukta deneyimlediğimiz. Tabii ki zor. Öncelikle organizasyonlarınızı kuvvetlendirmeniz ve kurum içerisindeki her bir paydaşı da bu kültürü aslında enjekte ediyor olmanız lazım. Dolayısıyla biz iş ekipleriyle beraber analitik yetkinlikleri nasıl kuvvetlendiririz ve veriyle aslında yapabileceklerinin neler olduğunu anlatmak için sürekli bu yetkinlikleri aslında bizim eğitim kampları dediğimiz süreçlerle destekledik. AI Akademi AutoML eğitimleriyle her bir kurum içerisindeki paydaş Kendi iş senaryolarını aslında projelendirerek süreçte bir deneyim yaşadı. Bugün geldiğimiz noktada aslında çok hızlı hayatımıza girdi Generative AI ve onunla beraber hayata geçirilebilecek yeni iş modelleri. Tabii ki bu bir yolculuk ama en önemlisi bugün hani 2019 senesinden bu yana yeni iş modellerini hızlı devreye alabilecek kabiliyetler kazandık. Aslında en kıymetlisinin bu olduğunu düşünüyorum ben. Can projelerden bahsediyor olacak. Ama hani geldiğimiz şu noktada önemli milestone'ları aslında dijital dönüşümü veriyle biraz bağlama ve o verinin hem kurumun kendi ürettiği verinin kuvvetini devreye alma olarak özetleyebilirim. Can, buyur lütfen.
Peki, teşekkür ederim Gizem. Çok güzel bir giriş oldu. Bizim Koçtaş'la dijital dönüşüm yolculuğumuz aslında 3,5-4 yıl kadar önce dayanıyor. İlk olarak veri ve analitik yetkinlik değerlendirme projemizle başladık. Bu aslında Koçtaş'ın içerisinde kullanılan verilerin hangi sistemlerde tutulduğu, bunların hangi amaçla kullanıldığı gibi konuları içeriyordu. Bununla beraber iş birimleriyle çok detaylı toplantılar yapıp aslında ağrı noktalarını tespit edip bunu özel olarak bir dijital dönüşüm yol haritası tasarladık. İlk olarak aslında bir veri ambarı projesi yaparak veriye ulaşmayı kolaylaştırmak, bütün çalışanların aslında karar verme süreçlerinde veriyi daha etkin kullanmasını sağlamak amacıyla veri ambarını oluşturduk. Bir bulut ortamında bu süreci gerçekleştirdik. Tabii bu bize hem analitik tarafta hızlı bir şekilde projeleri ayağa kaldırma fırsatı verdi, hem de iş birimlerinde farklı dashboardlarla karar verme noktasında etkinliğini arttırdı. Bunun akabinde talep tahminleme projesi yaptık. Şu anda her gün 20 binden fazla SKU, 400'den fazla mağaza için yapay zeka tabanlı bir talep tahmini sistemi çalışıyor Koçtaş'ta. Bu farklı granülaritelerde çalışıyor. Ürün mağazadan tutun bölge, kategori bazına kadar farklı zaman dilimleri için şu anda bu algoritmalarımız çalışıyor. Farklı birimler bunları kendi karar süreçlerinde kullanıyor. Biz de ilk olarak ürün karması optimizasyonu dediğimiz assortment planlama ve optimizasyonu konusunda bu tahminleri ve veri altyapısını kullandık. Ürün gamı içerisinde hangi ürünleri bulundurmalıyım, hangi ürünleri çıkartmalıyım, ürün gamı içerisinde yine ürün çeşidi çok önem arz eden bir konu perakende sektörünün sizin de bildiğin gibi. Burada hangi gruplarda ürün eklemeliyim, assortment'ıma gibi kararları aslında destekleyen bir sistem kurguladık. Bununla birlikte lokalizasyon dediğimiz sistemle Mağazalarda hangi ürün gruplarını tutmalıyım mı da aslında yine yapay zeka tabanlı bir sistemle sunuyoruz. Doğru ürünü aslında doğru noktada önerdikten sonra bir de doğru miktar ve doğru zaman konusuna geldik Koçtaş'la birlikte. Auto replenishment'la tedarikçilerden mağazaya, tedarikçiden depoya, depodan mağazaya günlük ikmal kararlarını şu anda otomatize ettik. Bununla birlikte mağaza arası transfer sistemini de şu anda Koçtaş ekipleri etkin bir şekilde kullanıyor. Son olarak vardiya optimizasyon dediğimiz yine yapay zeka tabanlı bir karar destek sistemiyle şu anda mağazalarda çalışan personelin hangi saatlerde, hangi shift düzeninde nasıl çalışması gerektiğiyle ilgili öneriler sunuyoruz. Tabii hani 3 yıllık bu dönüşüm yolculuğunu 3 dakikaya sığdırmak kolay değil. Çok fazla emek var. Burada özellikle Gizem Hanım, Uğur Bey'in bu taraftaki destekleri de çok kıymetli oldu bizler için. Ve önemli finansal etkilerin yanı sıra bu oturum başında sürdürülebilirlik konusunda da bence önemli çıktılar elde ettiğini düşünüyorum. Veriyle biz biraz tedarik zinciri planlama süreçlerinde çalıştık. Tabii bununla birlikte bir o bu kadar kıymetli olan tarafı bu işin müşteri yönetimi, kampanya yönetimi tarafı. Ben de bu konunun detayları için sözü Seda'ya bırakıyorum.
Teşekkürler Can. Ben de sözü alayım buradan. Chippin olarak biz 21 yılı aşkın bir süredir gerek Koçtaş gerekse birçok markaya CRM'in birçok alanında hizmet vermekteyiz. Bu yılın başından beri Koçtaş'la beraber hem 21 yıllık deneyimimizi ortaya koyarak hem de Koçtaş'ın bir müşteri olarak kendi müşterisini yönetirken nelere ihtiyaç duyuyor, nasıl ağrı noktaları var, bunları tespit ederek sadakat ve kampanya yolculuğunu ürünleştirme çalışmalarına başladık. Joyalty ürünümüzü geliştirmeye başladık. Bugün bir markanın ana ihtiyacı esasında müşterisini tanımak, onu anlamlandırmak, ona doğru müşteriye doğru kampanya ya da teklifleri sunabilmek ve bunu da birçok kanaldan kendisine eriştirebilmek gibi temel bir ihtiyacı var. Baktığınızda pazarlama profesyonelleri farklı farklı müşteri tiplerine farklı sadakat programları hayata geçirmek istiyor. Bunun için bir takım çözümler, ürünler ya da işte iş ortaklarıyla bir araya geliyor.
Veriler toplanıyor, bu verileri anlamlandırmak gerekiyor. Bunun için yapay zeka algoritmaları kullanarak derinlemesine müşteriyi analiz edip benzer özellikler gösteren kitleleri bir araya getirmek, bu kitleleri de doğru kampanya önerileriyle buluşturabilme ihtiyacı duyuyor. Bu kampanyaları hayata geçirirken de esasında biliyorsunuz hem online hem offline birçok kanaldan müşteriye ulaştırmaya çalışıyoruz kampanyalarımızı. Online dünya farklı işliyor, offline dünya farklı işliyor. Her iki tarafta farklı çözümleri, uygulamaları kullanıyoruz. Dolayısıyla bütünleşik bir kampanya yönetimi yapmak gerçekten zorlaşıyor. Markaların temel zorluklarından bir tanesi. Hedef kitleyi belirledik, kampanyayı belirledik, bunları match ettik. Artık iletişim bacağına geçtiğinizde de yine bu iletişimlerle ilgili farklı çözümler, farklı kanallarla, iş ortaklarıyla bir araya geliyorsunuz ve o müşteriye çeşitli medyalardan, mecralardan erişmeye çalışıyorsunuz. Her birini evet bugün herkes yapıyor, bütün markalar bir şekilde hayata geçiriyor ama dediğim gibi bunları parça parça ve çoklu çözümlerle esasında sağlıyor. Biz burada Koçtaş'la tüm bu pazarlama profesyonellerinin sadakat ve kampanya yolculuklarını uçtan uca tek bir platform altında promosyonunu, iletişimini, işte analizini, her şeyi tek bir platform altında toplayıp seamless bir şekilde hayata geçirmesini sağlayan bir ürün oluşturmaya çalıştık. Ürünümüzün ilk şeyi canlıya geçişi yıl sonu itibariyle olacak. As a service çalışan bir ürün ama on-prem çözümümüz de var diyorum. Teşekkür edip sözü Gizem'e veriyorum.
Teşekkür ediyorum ben de tekrardan. Yani çok kısıtlı bir süre zarfında mümkün olan en özet detaylarla aktardık. Ama tabii temelde şunu söylemek lazım. Aslında veri bizim hazinemiz. Özellikle her sektör için kritik olan şey aslında marka sadakatini sağlayabiliyor olmak. Dolayısıyla aslında bu bir yolculuk, bitmeyecek bir yolculuk ama bu yolculukta bizim herhalde en büyük kazanımımız kabiliyeti hızlı bir şekilde hayata geçiren, yani o teknolojileri hızlı bir şekilde hayata geçirebilecek kabiliyeti kazanmaktı. Bu arada standımız var. Eğer bir sorunuz olması durumunda memnuniyetle yanıtlamak isteriz orada da diyelim. Teşekkür ediyoruz.